Selam millet, ben Welixy. Bugün yeni video tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi PKXD'deyim ve PKXD arkadaşlar bugün PKXD arkadaşlar suya düşersek video biterin 9. bölümü ile arkadaşlar karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce hemen sizlere bir şey daha söylemek istiyorum. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar şimdi oyunu oynayacağımız yere doğru ilerliyorum. Bu arada arkadaşlar bu seferki hedefim en azından arkadaşlar 5-6 tur boyunca dayanmak. Umarım arkadaşlar başarabiliriz. O zaman arkadaşlar birinci tura doğru geçelim. Evet arkadaşlar şu anda birinci turumuza hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi yarışımız başlamak üzere. Hemen arkadaşlar şöyle yerimizi de alalım. Şu anda arkadaşlar turumuz başladı. Hemen şöyle ilerleyelim bakalım başımıza neler gelecek. Buradan ilerlemek istiyorum arkadaşlar çünkü burası daha yeni çıktı. Hemen şuradan geçelim. Ondan sonra arkadaşlar şu taraftan gidersem gerçekten çok iyi olacak derken arkadaşlar az kalsın sağ tarafı seçecektim. Pardon arkadaşlar, sol tarafı seçseydim düşüyordum. İyi ki arkadaşlar doğru tarafı seçmişim. Hemen şöyle bizler devam edelim arkadaşlar. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Bu tarz videolardan daha fazla gelmesini istiyorsan aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutma. Yeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsan bildirimleri tüm olarak ayarlayabilirsin. Bu arada arkadaşlar parkurda başka suların olduğu bir kısım var mı bilmiyorum. Arkadaşlar galiba suların olduğu tek bir yer var. Aslında bundan dolayı üzüldüm. Keşke arkadaşlar çok daha fazla yer olsaydı. Hemen arkadaşlar şöyle yarışımızı da bitirelim. Evet arkadaşlar şu anda ikinci turumuza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada sürekli aynı yerlerden gitmemeye özen göstereceğim. Çünkü arkadaşlar aynı yerlerden gidersem biraz arkadaşlar haksızlık olur diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar farklı farklı yerlerden gitmeyi deneyeceğim. Bu sefer arkadaşlar şuradan gideceğim mesela. Buradan sağa gidelim. Umarım düşmez. Lütfen düşme. Tamamdır arkadaşlar. Şu an çok rastgele gittim. Şuraya basacağım. Ondan sonra şuraya gidelim arkadaşlar. Bu sefer bence güzel gittiğimi düşünüyorum. İkinci turu da arkadaşlar güzel bir şekilde geçtiğimiz için mutluyum. Arkadaşlar o zaman sizlere hemen videomuzun şifresini de vermek istiyorum. Videoyu arkadaşlar buraya kadar izleyen arkadaşlarımız lütfen videonun şifresini yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu videomuzun şifresi su olsun. Eğer arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara lütfen su yazmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar şöyle de geçelim. Arkadaşlar sizler videoların şifresini yorumlara yazdığınız zaman ben de arkadaşlar sizlerin o videoyu oraya kadar izlediğini anlamış oluyorum. O yüzden arkadaşlar sizler de videoyu oraya kadar izlediyseniz lütfen arkadaşlar yorumlara videonun şifresini yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar videomuzun 3. turuna hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar suya düşersek video biterin 9. bölümündeki 3. turu oynamaktayız. Hemen arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde de geçelim. Bu arada burası değilmiş. Bu sefer şuradan gitmek istiyorum. Lütfen hemen çık. Tamamdır arkadaşlar. Bence güzel bir şekilde gittiğimizi düşünüyorum. Şöyle rastgele gideceğim. Lütfen düşme. Lütfen düşme. Tamamdır arkadaşlar. Burayı da güzel bir şekilde geçtik. Ve arkadaşlar bu turumuzun da sonuna doğru yaklaştık. Hemen arkadaşlar şöyle geçelim buradan da. Bu arada arkadaşlar beni PKXD'nin sosyal medyasından hala takip etmediyseniz takip ederseniz arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Evet arkadaşlar 4. turumuza hepiniz hoş geldiniz. Umarım arkadaşlar bu turda da düşmeyiz. Hemen şöyle yerimizi de alalım. Bu arada arkadaşlar bu turda yanıma Sanslı'yı aldım. Evet arkadaşlar şu anda maçımız başladı. Bu arada arkadaşlar Sanslı da geldi gördüğünüz gibi. Bir dakika, Sanslı nerede arkadaşlar? Sanslı'yı bulmak istiyorum. Sanslı kayboldu arkadaşlar. Sanslı senin orada ne işin var? Neyse sen de gel şöyle. Hemen arkadaşlar şuradan ilerleyelim. Umarım düşmeyiz. Arkadaşlar umarım...
Bu arada çok güzel yüzüyormuşum. Şu anda onu fark ettim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.